Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Böyle bir takım boz beneklerden beyler, dişinin güzelliğine, erkeğin güzelliğine bakın. Arkadaşlar yine böyle metrajlı mesafeli kuşlar. Sağlam takım. Bilerek videosunu çektim. Bakın görün, isteyen olursa sahiplendiririm diye. Beyler yerimiz Antalya. Şunu söyleyeyim, Türkiye'nin her yerine gönderim var, yurt dışına da var. Abiler şu kadarını söyleyeyim size. Alanlar gerçekten güzel sağlam damızlık alır. Beyler ikisi de uçtu oynadı. Biliyorsunuz eski gökbenekleri bilenler, boz benekleri bilenler. Ya bizim elimizdeki olan boz benekleri bilen abilere de sorabilirsiniz yani. Hani metraj ve mesafe konumları, altlarının üstlerinin dolu dolu inmesi. Beyler çok muazzam bir takım. Zaten dişi erkek de boyun tüyünde, onlar da sıyırdıktan sonra tertemiz pırıl pırıl olurlar. Yavru yumurta muayyer, ellerine, ayaklarına, gözlerine, tepelerine, her şeylerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Alanlar güzel eş takım alır. Beyler bu kuşlarda güzel metraj var, güzel mesafe var. Yani her kapıya girebilecek bir kuş, beslenebilecek bir kuş. Onu da söyleyeyim. Hani derler ya 20 takım kuşun olmasın, bir takım kuşun olsun, iyisi olsun. Ben iyisine hizmet ederim. Sizler de iyisine hizmet edin arkadaşlar. Akşama yine bir canlı yayınımız olacak ama şunu söyleyeyim abiler. Gerçekten bu kuşları kimse kaçırmasın. Beni tanıyan abi kardeşlerim varsa, hani ben özelden videosunu atmak istemiyorum. Arayın, anlatabiliyor muyum? İyi kuşu almak isteyen abi kardeşlerim varsa bu bozbenekleri sahiplendirebilirim. Alanlarda güzel takım alır. Beyler bakın biliyorsunuz ben her şeyi şeffaf ve temiz bir şekilde yapan bir insanım. Altını görmediğim kuşa, üstünü görmediğim bir kuşa hayatta şuna kefil olmam. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Bu benim malım da olsun, başka bir şey de olsun. Altına üstüne kefil olduğum kuş her zaman benim gözümde garantidir abi. İyi kuşlar arkadaşlar. Bunların arkasından bilginiz olsun. Alan abilerim büyük takım alır. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Alanlar hani kuşlar hakkında özelden de arayıp bilgileri de böyle net bir şekilde de alabilirsiniz. Ama gerçekten çok kupon kuşlar. Herkesin gerçekten kümesine koyup besleyebileceği kuşlar. Pırıl pırıl bir takım arkadaşlar. İkisi de genç bir takım. Güzel metrajları, mesafeleri olan bir takım. Cümleten görüşmek üzere abilerim.